Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile beraber bir protokol imzaladık. Bu protokolde amacımız hem kilosu az olanı, hem boyu kısa olanı, hem kilosu fazla ve obez olan öğrencilerimizi bulup diyetisyenlerimize ve doktorlarımıza yönlendireceğiz. Alta bir tetkik edilecek, alta bir hastalığı var mı, buna neden bir durum var mı yok mu diye. Eğer normal çıkarsa, hareketsizliğe veya fast food tarzı beslemeye bağlı çıkarsa o zaman Gençlik Spor Müdürümüze yönlendireceğiz. Buradaki öğretmenlerimiz kişinin yeteneğine göre onu spora yönlendirecek. Bu protokolde destekleri için Gençlik Spor Müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederim. Sayın Valimize ve Sayın Bakanımıza da teşekkür ederim desteklerinden dolayı.
Sayın İl Sağlık Müdürümüz ve İl Milli Eğitim Müdürümüzle beraber burada vatandaşlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin daha zihin, zinde olmaları, daha çok beslenme noktasında obeziteyle hem mücadele hem de gençlerimizin fiziksel olarak aktivitelerini sürdürme amacıyla burada tespit edilen çocuklarımızı, gençlerimizi Gençlik Spor İl Müdürümüze bağlı tesislerimizde antrenörler eşliğinde inşallah onlara fiziksel aktiviteler yaptıracak ve buradaki yeteneklerine göre de spor branşlarına yönlendireceğiz.
Bizler de e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, yani protokolümüzün paydaşları olarak öğretmenlerimizin her yıl zaten sınıfta yapmış oldukları öğrencilerimizin boy, kilo ve yaş grafiklerinin dikkate alarak obezite olan çocuklarımızı zamanında e, müdürlüğümüze ve vasıtamızla da İl Sağlık Müdürlüğümüze bildirilecek. İl Sağlık Müdürlüğü bu çocuklarımızın e, gerekli sağlık muayenelerini yaptıktan sonra velileriyle zaten iletişim kurularak bunlar yapılacak ve böylece çocuklarımızın bu tür sağlık durumları iyileştirilmesi için bir hayli gayret sarf edecekler. Ben huzurlarınızda İl Sağlık Müdürümüzün bu tür çalışmalarından ötürü kendilerine teşekkür ediyorum. E, protokolümüzün ilimize hayırlı ve uğurlu olmasını yürekten diliyorum.